Dünyadaki her beş çocuktan biri evli.
Sadece bugün otuz üç bin kız çocuğu evlenmeye zorlanacak.
Evlenen her on çocuktan dokuzuysa kız çocuğu.
Türkiye ne yazık ki bu uygulamanın yaygın olduğu ülkelerden.
Her beş kadından biri on sekiz yaşından önce evlendi.
Evlendirilen her üç çocuktan biri ise yine çocuk yaşta anne oldu.
Çocuk yaşta gebelikler anne ve bebeğin ölüm riskini iki ila beş kat arttırıyor.
Çocuk yaşta evlilikler kız çocuklarını istihdamdan, eğitimden koparıyor.
Potansiyellerini ve hayallerini yaşamasına engel oluyor.
Çocuk yaşta evlilikler kız çocuklarının yaşam süresini kısaltıyor.
Ciddi sağlık sorunlarına neden oluyor.
Pek çok ruh sağlığı problemini de tetikliyor.
Bu insan hakları ihlaline son vermek hepimizin ortak sorumluluğu.
Çocuk yaşta evlilikleri durduralım.
Kimseyi geride bırakmayalım.